Selamlar, selamlar. Evet. Yine bir ne yaptığım videosuyla karşınızdayım. Şöyle başlıktan da gördüğünüz gibi 2 gün sadece. Şu an 2 günde ne yaptıklarımı göstereceğim sadece. Geçen videodan beri değil. Şöyle şu son 4 kitap var ya şuradaki neydi bunun adı? Ha, orijinalle apotemiler dışında şu 4 tane kitabı çözdüm sadece bu 2 günde. Bir de video izledim tabii ki. Şimdi şöyle baştan başlayacak olursak yavaştan başlayalım şimdi. Önce bir AYT matematik denememiz var. Bu arada ben bu kamerayı kitaplar falan çekerken çok yanlış yerleri gösteriyor olabilir. Onu da sonradan izlerken fark edeceğim ama umarım da çok sıkıntı çıkmaz. Şimdi 4, şimdi şu dördüncü deneme çözdüm. Şimdi burada bir sıkıntımız var. Şimdi göreceğiniz gibi şurada iki tane TYT sorusu küçük hatalar dışında, hatta şuradaki bayağı küçük bir hata gitmiş. Yapacak bir şey yok. Yani şey konuları sağlam olsun da işte bu logaritma diziler, parabol, ikinci derecede denklemler falan bunlar sağlam olsun da gerisini yapar yani TYT'yi falan hallederiz. Şurada şöyle bir sıkıntımız var. Limit türeve başlıyor bu arada. Şurada neydi bunun adı ya? Permütasyon mu oluyor? Permütasyon falan var. Burada limit türev başlıyor. Ve çok güzel giderken şurada şöyle bir. Bu arada bu soru tamam. Bu soru yanlış yapılır. Hani bu soruda bayağı da uğraştım. Cevap yalnız 2 çıktı ama sorusu güzel yani, istiyorsanız bakın. Ama şu soru kolay bir soru. Yani integral için yani orta diyelim, hadi orta olsun. İntegral türev karışımı orta bir soru ama yapamadım ve öyle yani böyle bir şey olamaz ya. Düşünsenize. Limit türev çalışıyorsunuz, integral çalışıyorsunuz ama sorusunu yapamıyorsunuz. Bu böyle bir sayısalcıya yakışmaz yani. Sayısalcı integral de yapar, limit türev neyse ben ne diyorum. Sonra işte neyse tamam onları hadi hallederiz dedik. Bir şeyler yaparız dedik. Ama bir baktım ben geometri yapamıyorum. Yani hadi AYT'nin ilk 30 sorusunu, hadi trigonometriyle kat ilk 32-33 sorusunu hani fullesem bile 32 net geliyor. Hani senin yapman gerekenden 37-38 net. Yani geometri mi sıkıntı, öyle söyleyeyim. Geometri yine bazı yerler yapıyorum. Şu iki soru doğru bu arada. Sadece tikini atmadım. Ama işte şuradan sonrasını devam etmedim zaten. Devam etmedim çünkü yapamıyorum. Bu iki soruya bakmadım bile. Yani yaparım aslında. Hani belki böyle 11. sınıf, 10. sınıf konularından hazırlasam yaparım da bunun zor bir sorusu gelse hayatta yapamam. O yüzden ya kaç net geldiğini bilmiyorum bu arada, saymadım ama işte çok yüksek gelmedi, hatta 25 net, 25 net anca gelmiştir. O yüzden abi bu arada dur bir saniye. İnşallah poşet sesi gelmemiştir. Kitabı koydum bir yere. Yani o yüzden şöyle getir getir. Ah, şöyle kitaplar aldım. Bir tanesi integral kitabı. Orijinalin integral. Burada bu arada burada TYT AYT yazıyordu da TYT'de integral var mı ya?
Ama hiç bilmiyorum ha. Öyle bir şey varsa. Çünkü TYT AYT yazıyor, bilmiyorum. Neyse, orijinalin integral kitabı. Çünkü integralden yanlışım var. Türev kitabı. Çünkü türev gerekiyor. Kesin gerekiyor yani. Hani iyi olsam bile türev fasikülü lazım. Apotemeleri aldım. Analitik geometri ile trigonometri. Bunları halledeceğiz. Trigonometri çok kötü değil. Ama yine de zor sorusu gelse yapabilmek için bir fasikül lazım. Asıl olay bu işte. Analitik geometri. İşte sorularını yapamamamın nedeni bu. Geometri. O yüzden bunu yapmam lazım. Zaten geometrinin yarısını oluşturuyor AYT'nin. Bunu yapmam lazım. Buradan da bunu hallettik mi? Tamam olacak. Şimdi yine bir poşet sesi gelebilir. Böyle. Sonra AYT kimya var. AYT kimyada neler yaptım dersen denge bitti. Burada göstermeyeyim çünkü video çok uzayacak yoksa. Zaten şurada ne yaptığımı göstereyim. Şimdi bu iki günde neler yaptım derseniz, bu iki günde arkadaşlar şu enerjiyi bitirdim. Bu arada enerji zaten biliyorsun çok işlem gerektiren bir yer. Yok işte bağ enerjisi, yok işte delta H, melta H falan. Bayağı uğraştırdı bu zaten. Hatta bazı soruları geçtim direkt. Çünkü sadece işlem var. Hani eksi 276.6 ile 101.2'yi topla falan diyor. Öyle garip şeyler. Sonra hız var. Hızda da şu yarısına kadar geldim. Tepkimizi etkileyen faktörlere geldim. Orada bitirdim. Çünkü şu kitaptan şeye başladım. Bu değil lan şu. Şu kitaptan arkadaşlar organik kimyaya başladım sonunda yani. 2024'te kalmış şurada 10 gün, 11 gün. Ben daha yeni başlıyorum. Ne olur böyle şeyler. Hemen eskiden de hatırladığım bilgilerle neydi? Karbon kimyasına giriş kısmını bitirdim arkadaşlar. Bu arada bu kitabı ben geçen sene çözmüştüm. Bu sene de organik kimyası geçen sene olmadığı için bu sene hallettim. Şimdi şöyle karbon kimyasını bitirdim. Bu arada organik kimyayı da Görkem hocadan ilerletiyorum. Onun organik kimya kitabı var. Kitabı diyorum. Neydi? Playlisti varmış. 2021 mi? 2022 mi ne? O zaman ta çekmiş. Onu izliyorum. Şimdi şurada şöyle bir testimiz var. Bu test onun playlistinde yok. Yani test dediğim yani konusu yok. Ama baktım ÖSYM sormuş burada. Oğlum ben bu arada ÖSYM sorusu gösterdim az önce. Telif yiyeceğiz. O yüzden bunu çözmedim ama ileride eğer bu konu falan gelirse, çünkü bak burada biraz bağma falan bir şeyler var. Gelirse onu çözerim. Şöyle bu arada ben ÖSYM sorusu hala gösteriyorum. Neyse bir şey olmaz herhalde. Şöyle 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 şöyle. Şöyle bu arada kaç testi vardı bunun? 8 testi vardı. Aynen, bundan sonra alkanların adlandırılması var ki şu anda onu izliyorum zaten. İzlerken de videoya geçeyim dedim. Videoyu çekiyorum şu anda da. Son olarak da AYT fizik var.
AYT fizikten de en son size gösterdim. Şimdi şöyle baştan başlayalım. Neleri bitirmişim ben de bakayım. Vektörler, bağlı hareket falan falan filan falan. Bunlar bitti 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 bitti. Kütle ve ağırlık merkeziyle basit makineler var. O ikisine çalışmıyorum dediğim gibi. Çünkü çok sorular çıkmıyor ve uzun konular. Buna daha sonra çalışırım. Sonra bitti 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 bitti. En son size geçen videoda demiştik manyetizmada konuşabilirsem eksiklerim var. Onları halletmem lazım dedim. Onları hallettim. Manyetizmayı bitirdim. Sonra akım ve transformatörleri bitirdim. Videosunu izledim. Zaten şu basamaklıyla çember hareketi zaten bitirmiştim. Yani neyi bitirdim sadece? Alternatif akımı falan bitirdim. 232'yi bitirdim. Öyle. Başka bir şey de kalmadı arkadaşlar. Söyleyeceğim bir şey de kalmadı. TYT Fen denemesi attım bir de iki tane. Onları şu an gösteremiyorum çünkü yanımda değiller. Ama TYT Fen denemesi attım. Bir tanesi 18'e 2, bir tanesi 19'a 1 geldi. İkisinde de fizikten yanlışlarım var diye hatırlıyorum. Böyleydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.